Amerikan atıştırmalıklarını, Amerika'da olup Türkiye'de olmayan atıştırmalıkları test edeceğim sizin için. Laps diye başlıyorum. İlk olarak Pringles'ın Homestyle Ranch dedikleri, yani ev usulü ranchli, puan da veririm bunlara. 5 üzerinden puan da vereceğim hepsine. Pringles Harvest Blends diyor. Diyor ki grainli mrainli bilmem neli bir şeymiş bu. Şeyden yapmışlar bunu. Kuş yeminden. Kuş yemiyle yapmışlar. Aynen. Ranchly Homestyle. Bakalım abi. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Hemen tadına bir bakalım. Çok bir tadı yok diyecektim de sonuna doğru ranch vurdu kanka. Fena değil ya. Bu bizim Türkiye'deki ranchleri değil de daha fazla Amerika'daki ranchlere benziyor. Normal bir Pringles düşünün. Çok az daha bir ekşiliği olan, 5 üzerinden puan versem 3 falan herhalde. Yenir mi? Yenir. Sıkıntı yok. İlerleyen bölümlerde Pringles'ın değişik çeşitlerini de deneriz zaten. Pizzalı, mizzalı, saçma sapan abidik gubidik tatları da var zaten. İkinci olarak neyi deneyelim? Bak. İkinci olarak Payday. Yani Türkçesi maaş günü. Bu da nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Zannettiğim kadarıyla açabilsem deneyeceğiz de açamadım. Bu da arkadaşlar, ben bunun küçük boyunu aldım. Normalde bunu büyük oluyor, daha büyük oluyor. Bu bunun yarı boyu. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? İçerisinde fıstık, karamel bir bar var. Üzerinde fıstıkla kaplıyorlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Şöyle bir şey. Hemen tadına bakıyorum. Çok güzel. Bence çok güzel bir kombinasyon olmuş. Hem karamel var hem de tuzlu yer fıstığı var. Tatlı bir şeyden daha çok tuzlu, tuzlu tatlı bir şey. Hoşuma gitti. Bunu daha önce denemiştim. Tek denemiş olduğum ürün bu olabilir bu arada arkadaşlar. Gayet güzel. Buna da 5 üzerinden 4,5. Çok güzel. Bundan 3-4 tane sokarım ben normalde de. Şimdi çekim uzun. Başımıza ne geleceğini de bilmiyorum. O yüzden bunu da kenara alıyorum. Hemen başka bir şey denemeye geçiyorum. Bunun ne olduğunu biliyorum. Sour Patches. Ekşi şekerlerin olduğu yumuşak böyle Haribo gibi bir şey. Hiç denemedim. İşte merakım olmadı. Ekşi bir şey olduğunu biliyorum. Diyor ki ekşi sonra tatlı. Diyor ki o kadar da ekşi değil. Bu karpuzlu olanı. Bir de bunun çeşit çeşit çeşitleri var. Sour Patch'in çocuk versiyonu olanıymış. Karpuzlu. Deneyelim bakalım. Minicik böyle. Bir tane yapıştırayım bundan bakayım. Bu ne biliyor musun? Eskiden sulu göz vardı ya bizim. Çakma marketlerde olurdu yeşil. Aynı onun gibi. Çaktığın gibi aynı tat. Sonu güzelleşiyor ama. Güzel güzel. Seveni var. Bunun da çok seveni var. Bizim iş yerinde falan arkadaşlar bunlardan yiyorlar. Yani meraklısına böyle şeyleri sevenler için tavsiye edebilirim. Güzel, çok kötü değil ama bir paket yerseniz bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ama fena değil. Puan veriyorum 5 üzerinden 3. 3'tür bu. Kötü değil. Kesinlikle kötü değil arkadaşlar. Bundan sonraki ürünümüz ne olsun? Bunu deneyelim. Şöyle göstereyim hemen. Bu da Nutella'nın üretmiş olduğu bisküviler arkadaşlar. İçerisinde gerçek Nutella kullanıyorlar ve kendi kurabiyelerini yapıp o tarz bir şey yapmışlar kurabiye tarzında. Nutella bisküvisi diyor. İçerisinde de 20 tane varmış. Ambalaj güzel. Sevdim renkleri renkleri. Şöyle bir şey. Fotoğrafla alakası yok tabii ki de. Bizimkinin üzerinden kamyon geçmiş ama olsun. Yeni deneyeceğim. Hemen bir tadına bakalım. Herhangi bir kokusu yok. Normal bisküvi gibi kokuyor. Harbiden Nutella'lı bisküvi. Güzelmiş bak bu. Bu harbi güzel bir şey. Bu Nutella'nın şeyi var. İki kapta olanı böyle çubukları var. Nutella'ya batırıp yiyorsunuz ya. Tamamen tadı aynısı. 5 üzerinden de 4,5 buna. Bu yenir.
Bir paket gider bundan. Hızlı hızlı. Evet. Şimdi ne deneyelim? Aha. Zebralı kek. Zebra derisinden yapılıyor arkadaşlar. Yok balon zebra derisinden. Üzerinde beyaz kaplamanın üzerine siyah çizgi çekiyorlar ya. Şurada gördüğünüz gibi. Zebralı. Zebra o yüzden diyorlar görünüşünden dolayı. Twinkies'i biliyorsunuz. Twinkies'i bulan marka bu. Little Debbie. Zebra kekleri. Bak. Zebraya bak. Gözlüklü zebra. Hiç de görmedim hayatımda ama. Böyle arkasında da diğer ürünleri falan var. 20-25 tane ürünleri var. Amerika'nın en çok ürün satan markalarından bir tanesi. Tabii ki bu Twinkies ve diğer ürünlerle alakalı olabilir. Bunu bir açalım bakalım. Böyle ikili ikili çıkıyor. Bu bizim Halley'i andırıyor biraz ama baba bir kokusu var. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yemin ediyorum 15 dakika önce çamaşır suyu üretmişler. Ondan sonra da bunu yapmışlar gibi. Hadi bismillah, ölmesek bari. Kanka bildiğiniz Halley. Bizim Halley üzerine siyah çikolata kaplama yerine beyaz kaplamışlar. Böyle yalandan da zebra yapmışlar. Güzel ya, fena değil. Bitiremem ben bunu büyük ihtimal. Çok tatlı. Çok felaket tatlı. Ben üzerinden bir. Benlik değil. Çok tatlı ama seveni bunun çoktur. Çok olur yani. Çok. Abav! Baba şeker burama kadar geldi bak. Burada, burada. Şeker burada. Evet. Midemiz Avcılar metro istasyonuna döndüğüne göre başka bir şey deneyebiliriz. Bak bunu göstereyim. Bu da meyveli yoğurt. Arkadaşlar Türkiye'de de başladılar. Yani çok şekilde meyveli yoğurt üretiliyor. Amerika'da işin çığırından çıktığını saçma sapan ürünler yapıyorlar. Ama bu benim en beğendiğim marka. We diye okunuyor. Karamelli ve çikolatalı. Tam yağlı inek sütünden yapılmış diyor. Hemen patlatalım bunu. Bir tadına bakalım hemen. Bunu da şey gibi yapmışlar böyle. Yoğurt kasesi gibi. Hani yoğurt mayaladığınız şeyler var ya. Hemen bir tadına bakalım. Baba çok iyi bu. Bu çok iyiymiş bak. Yoğurt düşün. Çok tatlı olmayan bir yoğurt. İçerisinde böyle kahve gibi, böyle çikolata, böyle dark çikolata var. Bir de yoğun karamel geliyor. Ama yanmış karamel yani. Karamelin yanmışa yakın olan kısmında. Başka ne varmış? Karamel ve çikolatalı. Aynen. Çikolata da dark çikolata var ya. Yoğurt bak. Bunu göstereyim de zoomlasın. Yoğurdun kıvamı çok iyi. Böyle krema gibi o neredeyse. Çikolata içinde böyle çıtır çıtır. Çıtır çıtır. Şey yapamadım, anlayamadım. Buna bir puan vereceğimiz için tadına düzgün bir şekilde bakmamız lazım. Anlayamıyorum ya. Aga bu. 5 üzerinden 6 bu. Güzel bir şeymiş. Ben bunu gömeceğim arkadaşlar. Bayağı patates işler geliyor. Çok iyi be. Bunu kenara alalım. Bak şimdi işin şekli değişsin. Hot tamales diyor. Bunu görüyorum, biliyorum. Nasıl bir şey olduğunu tahmin edebiliyorum. Diyor ki Amerika'nın bir numaralı tarçın aromalı şekeriymiş. Amerika'nın bir numaralı tarçın aromalı şekeri. Yakıcı tarçın diyor. Yakar diyor. Diyor ki yanarsın. Bakalım. Hemen bakalım ne kadar yanacağız. Paylaşmak için güzel diyor aynı zamanda. Diyor ki buradan açılıyormuş. Ben de öküz gibi üstten patatesle patlatacaktım bunu. Puşladık kanka. Hadi bakayım. Aa. Bir tane atayım ya. Bundan bir tane atayım da patates olmayalım. 4 tanesi 110 kaloriymiş bu arada. Neden? Neden bunu yapıyorsunuz? Bunu insanlar neden yapıyorsunuz abi ya? Tadına neye benziyor biliyor musun? Bizim Osmanlı macunları var ya. Aynı o şekilde bir kıvam. Çok yalandan bir onun tadına benziyor. Ama alıyorsun böyle bir avuç tarçını. Atıyorsun Osmanlı macunun içine, karıştırıyorsun. Ama bu işte. Buna gerek yok kanka yani neden? 0. 5 üzerinden 0 veriyorum. Ha şunu deneyelim hemen. Coca-Cola'nın En son çıkardığı bir aroması. Dolapta soğuğu var. Sıcak sıcak kola gitmez şimdi. Hemen dolaptan soğuğunu alıp geliyorum. Şu şekilde göstereyim. Bu neyi biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum gerçi de. Kola spice diyor. Yani baharatlandırılmış kola diyor. Ahududulu. Ahududulu baharatlandırılmış Coca-Cola. Hayatımda görmedim, duymadım. Bu da yeni ürün çıkmış, satıyorlardı. Aldım bir tane. 90 kaloriymiş bir tanesi. Hemen patlatalım. Önce bir kokusuna bakayım. Oo. Baba ben bunun ne olduğunu anladım. Ben bunun ne olduğunu anladım. Kokusundan ne olduğu belli bunun. İçmene gerek yok ama içeceğim sizin için arkadaşlar. Bu arada bu tarz şeyleri kesinlikle ve kesinlikle içmem, almam, eve de sokmam normalde. Ama YouTube. Arkadaşlar eş, dost görsün, eğlensin. Ahududulu baharatlı kola. Hadi bakalım. Kola gibi değil de Sprite gibi tadı ya. Sprite gibi. Kolanın içine öksürük şurubu dökmüşsün gibi. Tadı aynen o şekilde. Şey gibi, pamuk şeker gibi kokuyor böyle kokladığın zaman. Güzel, refreshing ama şey değil yani, kola gibi tadı yok. Böyle Sprite gibi geliyor daha sonra, soda gibi bir şey bu. Üstüne de biraz böyle ahududu falan atmışlar. Bir boka benzemiyor. 5 üzerinden 1. Bir numarası yok. At çöpe gitsin. Evet abilerim, ablalarım. Bu hafta kime gömüyoruz? Tabii ki de YouTube'un kralı Mr. Beast'e yaslayacağız bu haftada. Bunu da görüyorum arkadaşlar. YouTube'da böyle influencerlar falan da deniyorlar. İşte çok yükseliyorlar. Dışarıdan aldırıp getirip deneyen böyle abi işte Mr. Beast'in çikolatasını falan deneyelim diyen arkadaşlar var. Onları da görüyorum. Ben bunun nasıl bir tadı olduğunu biliyorum. Yani tahmin edebiliyorum. Çünkü bu tarz ürünler nasıl yapılıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Mr. Beast gidiyor bir white label fabrikaya. Diyor ki bizim bir kurabiye işi var kanka. Okey. Çıkarıyorlar bütün şeyleri, reçeteleri. 50 tane reçete. Yapıyorlar hepsinden birer tane. Mr. Beast işte arkadaşları, danışmanı varsa gidiyor bir tane seçiyor. Bana diyor bundan 500 tane yap. Şeyi de böyle olsun falandı filandı, ıvırdı zıvırdı. Bunun içerisindeki çikolatalı kurabiyenin aynısından markete en az 150 tane daha var arkadaşlar. Farklı isimlerde, farklı resimlerde, farklı ünlülerin. Aa bu benim işte anneannemin tarifi falan değil yani. O yüzden bak, tasarım mükemmel. Muhteşem bir tasarımı var. Çok güzel, böyle simple şeyleri seviyorum. Bir de diyor ki plant based, yani içerisinde bir hayvan ürünü yok. Tereyağı yerine ne koydular onu bilmiyorum. Göreceğiz birazdan. Diyor ki bu kurabiyeden daha fazla yiyin, ben size daha fazla para vereyim diyor. 120 kaloriymiş arkadaşlar iki tanesi. No GMO, no high fructose corn syrup, no artificial flavorings, no hydrogenated oils. Hiçbir şey yok içerisinde diyor zararlı olan. Mr. Beast. Köpek maması gibi kokuyor. Açıyorsun bunu. Harbi köpek maması gibi kokuyor. Allah'tan köpeğimiz yok. Ödül maması. Allah belamı versin. Köpeğe verdiğiniz ödül maması gibi bir tadı var arkadaşlar. Hiçbir numarası yok. Tadı böyle çok yapay. Tereyağı yok lan içinde. Bu nasıl kurabiye olabilir? Herkes bildiği iş yapacak kardeşim. Sen YouTuber'sın, git çek videonu. Lamborghini'yi at çöp makinesine falan, ne yapıyorsun yap. Bırak kurabiye murabiye bizim işimiz. Biz girelim bunlara. 10 üzerinden eksi 5. Almayın. 5 dolar mı neydi bu? Paranızı harcamayın. Köpeğinize möpeğinize verirsiniz bunları. Bu da New kahve bombası. Bunu da yeni gördüm. Görüyordum bunu da internette. İçerisinde gerçek kahve olduğu söyleniyor. Çok fazla şeker olmadığı söyleniyor. Bakacağız. Benim gibi tam bir kahve manyağı için bu tarz bir ürün. Bakalım.
Taneleri var içinde. Kahve bombası diyor. Deneyelim hemen. Bu şeyliymiş. Fındıklı kremalı. Fındık kremalı. İçinde gerçek kahve var lan. M&M gibi. Böyle üstü kaplı. M&M gibi aynı. İçerisinde de gerçek kahve var. Bu güzelmiş kanka. Bu gider. Aynı M&M gibi düşünün arkadaşlar. İçerisinde de gerçek kahve var. Biraz da böyle yalandan fındık var. Nutella gibi falan. İyiymiş bu ha. Ben bunu çatır çatır gömerim bunu. Bu bugün dayanmaz. Tatlı falan değil. Güzel bir kahve aroması var. Benim gibi kahve hastaları deneyebilir. 5 üzerinden 5. Evet, şimdi iki tane ürünümüz kaldı. Bunların biri mikrodalgada. Bu işte benim hasta olduğum Amerikalıların mikrodalgada mısır. Boom. Harbiden manyak bir şey. Bu da bunun yeni aroması. Tereyağlı ve biberli. Yani tereyağlı ve acı biberli. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Bunu alıyorsunuz. Mikrodalgaya atıyorsunuz. Bakalım hemen kaç dakikada oluyormuş. Ha, bu arada mikrodalgalarda popcorn butonu var arkadaşlar. Basıyorsun popcorn butonuna. Onu otomatik ayarlıyor zaten. Bakalım bir tane deneyelim. Müsaadenizi isteyeceğim arkadaşlar. Bunu bir mikrodalgaya atayım. Patlatayım, geri geleyim. Talimatları var. Ona göre yapıyorsunuz. Açmıyorsunuz bunu. Bu şekilde atıyorsunuz mikrodalgaya. İçerisinden mısırlar hazır şekilde çıkıyor. Ben hemen bunu mikrodalgaya koyup geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mikrodalga mısırım hazır. 2,5 dakikada atıyorsunuz. Bu şekilde kendi paketiyle beraber hazır oluyor. Bunun çok özel bir tekniği var açmak için. Şu kulaklarından yakalıyorsun. Bir böyle yapıyorsun. Bir de böyle yapıyorsun. Bunun da talimatları var arkadaşlar. Harbi bir geri zekalıyı anlatır gibi anlatmanız gerekiyor bu ülkede. O yüzden onun da talimatları var. Evet, bu biraz sıcak. Görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz tabii. Tadına bakalım hemen. Normal mısır, kimyasal tereyağı. Böyle yalandan. Tam bu böyle sinemalarda yediğiniz tarzda bir mısır. Acısı geliyor ha. Bu güzel bak. Bu var ya, yanına iki tane bira açarsın bunun. Çatır çatır gider bu. Bu mükemmel bir şey. Bu çok iyi ama çok tehlikeli bir şey bu. Bak pütür pütür gidiyor kanka. Çok iyiymiş lan. Ve yandık. Dili kaybettik şimdi abi. Milyon dolarlık dil gitti. Şaka şaka. Güzel. Bu harbi güzelmiş. Böyle yağlı yağlı sriracha gibi böyle bir tadı var. Harbiden çok güzel ama yanına bir şey istiyor. Bir meyve suyu, bir iced tea ister yani. Son ürünümüze geldik bugün. Pop Tarts. Amerika'ya gelip Pop Tarts yemedim diyen insan yalan söyler. Tabii ki de Pop Tarts'ın tadına baktım. Ama bu Boston Cream Donut şeyli diyor. Boston kremalı donut tadı varmış içerisinde. Bu Pop Tart'ın özelliği arkadaşlar. Zaten ismi de oradan geliyor. Pop. Bu şeyin tost makinesine atıyorsunuz. Tost makinesinden çıkınca da pop ediyor ya. O yüzden Pop Tarts diyorlar. Bunu isterseniz tost makinesine de koyabiliyorsunuz. Basıp kızartabiliyorsunuz. Ya da buzlukta dondurup soğuk olarak da tercih edebiliyorsunuz. Ben bugün tost makinesinde yapacağım. Ben sıcak seviyorum o yüzden. Diyor ki proudly baked in United States. Diyor ki gururla Amerika'da pişirilmiştir diyor. Öyle Çin'den minden değil ya. Okey. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bunu böyle açıyorsunuz. <coughs> Tamam mı? Bunun içerisinden iki tane böyle yalandan şey çıkıyor. Pop Tarts. Bak. Ne kadar yalandan görüyor musun? Bak. Bildiğin bizim lokumlu bisküvit gibi kanka. Tost makinesine atıp hemen geliyorum.
Emily bunun hastası. Hastası. Evet arkadaşlar, bu da tost makinesinden çıkmış hali. Bu da böyle üzerinden bisikletle geçmişiz gibi ortası, baksana. Aynı, neyse. Tadına bakalım. Sıcak şu an. Hayatımda yediğim ilk ve son Pop Tart olacak büyük ihtimal arkadaşlar. Benlik bir şey değil. Çok tatlı. Kutu gibi bir tadı var. Hiçbir şeye benzemiyor. Güzel. Konsept olarak güzel. Tost makinesi ama benlik bir şey değil. 5 üzerinden 0 veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haftaki bölümün sonuna geldik. Bu arada bak, izliyorsun, like atmak yok. Efendime söyleyeyim, bir mesaj atayım, bir yorum atayım, bir zili açayım, bir takip edeyim Instagram'dan yok. Ben bunların hepsini görüyorum. %75'i kanalın. %75'i takip etmiyor. Bir takibinizi alırım arkadaşlar. Bu haftaki bölümümüzün sonuna geldik. Haftaya yeni bir bölümde görüşmek üzere. Çok manyak konseptler geliyor arkadaşlar. Üzerinde çalışıyorum. Ağır ağır, ağır ağır, ağır ağır açılacağız ufak ufak. Beni takip eden herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Haftaya görüşürüz. Gidiyorum ben. Hadi bakalım.